Arkadaşlar bu ikinci bölümümüzde şöyle bir bir ara bir ampul tamir etmiştim. Patlamıştı. İç kısmını lehimleyerek yaptım bir şekilde. Şöyle fiş ve kabloyla böyle bir lamba nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu her ikisinin ucunu şöyle kısalttık. Sokarak, yani buradan geçirerek kahverengi kablomuzu şu artı kısmına bağlayacağız. Şu gördüğünüz son eksimizi de buraya bağlayarak işi noktalayacağız. Sonra bağladık. Hatta çıkmıyor, şöyle deneyelim. Evet arkadaşlar, bantlayıp geldim. Şöyle gördüğünüz gibi artık birbirine bağlı şekilde duruyor. Daha da yeni arkadaşlar. Böyle takalım. Bir tane prizimiz var. Şuraya şöyle takarak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bağladık. Yani bayağı bir iyi bir proje oldu. Siz